Arkadaşım Temizlik İşçisi. Nasılsın Murat? Çöpleri mi ayırıyorsun sen? Aferin sana, dedi komşumuz Kemal amca. Bizim evin çöplerini hep ben atarım. Çöplerimizi türlerine göre ayırırım. Plastik ve ambalaj malzemesini sarı çöp kutusuna atarım. Sebze ve meyve atıklarını biyolojik atık kutusuna atarım. Kağıt ve gazeteleri ise kağıt kutusuna atarım. Bardak ve şişeleri cam toplama kutusuna götürürüm. Geri dönüşümü mümkün olmayan atıkları ise çöp konteynerine atarım. Çöpler toplandıktan sonra nereye götürülür merak ettim. O yüzden arkadaşım Mustafa beni çöp kamyonuna bindirip çöp işleme merkezine götürecek. İşte bak, Mustafa geldi bile. Vakit henüz erken olduğu halde Mustafa ve arkadaşları bizim sokaktaki çöpleri topladılar bile. Sabah saat altıda çöpleri toplamaya başlarız, dedi Mustafa. Bu sırada çöp konteynerlerini çöp kamyonuna yaklaştırdı. Onları çöp kamyonunun arkasındaki mekanizmaya taktı. Bu mekanizma konteynerleri otomatik olarak kaldırarak kamyonun içine boşalttı. Eskiden çöp kutularını elle boşaltıyorduk. Bu çok ağır bir işti, dedi Mustafa. Çöp kamyonundaki pres çöpleri sürekli olarak sıkıştırır. Böylece kamyona daha çok çöp sığar. Daha sonra semt pazarının kurulduğu meydana uğradık. Pazar yeni dağılmıştı. Sıra burayı temizlemeye gelmişti. Önce büyük bir temizleme aracı yolu temizledi. Bu araç kocaman bir elektrikli süpürgeye benziyordu. Temizlik işçileri de yolu süpürdü. Çöpleri torbalara koyup kamyonete yüklediler. Bak, bu ilginç bir araç. Mustafa'nın arkadaşı bir başka temizlik görevlisini kalın bir boruyu kanalizasyona soktu. Bu makine kanalizasyonu tıkayan yaprak, plastik ve benzeri atıkları basınçlı havayla emip temizler. Böylece yağmur suyunun veya pis suyun kanalizasyondan rahatça akıp gitmesini sağlar. Bu araca kanal açma makinesi denir, diye açıkladı Mustafa. O sırada küçük bir temizlik aracı fiskiyenin çevresini temizledi. Ne kadar şirin bir araç, dedim. Bu küçük temizlik aracı çok hareketlidir. Bu yüzden özellikle yaya yollarının veya ulaşılması zor yerlerin temizliğinde kullanılır. Büyük araçlar buralara giremez. Çünkü, dedi Mustafa. Şimdi de toplanan çöpler nereye götürülür, onu göstereyim sana, diye ekledi.
Katı atık toplama tesisinin kapısından içeriye girdik. Bak, burada biyolojik gübre üretilir. Biyolojik atıklar yani sebze ve meyve atıkları burada toplanarak bekletilir. Birkaç hafta sonra çok değerli biyolojik gübre haline gelir, dedi Mustafa. Bunun için biyolojik atıklar küçük parçalar halinde öğütülüyormuş. Sonra da üzerleri uzun sıralar halinde örtülüyormuş. Örtülerin içine taze hava veriliyormuş. Nemli ve sıcakmış burası. Böylece biyolojik atıklar hızla çürüyormuş. Sonunda çok değerli biyolojik gübre haline geliyormuş. Başka bir grup biyolojik atık ise kapalı depolarda bekletiliyormuş. Bir süre sonra bunlar çürümeye başlayınca biyolojik gaz ortaya çıkıyormuş. Bu gaz doğal gaz gibiymiş. Elektrik ve ısı üretiminde kullanılabiliyormuş. Bu işlemin sonunda elde kalan atıklar ise gübre olarak kullanılıyormuş. Böylece bu atıklardan iki kere yararlanılıyormuş. Şimdi de çöp yakma tesisine geldik. Çöp kamyonlarının nasıl boşaltıldığını izledik. Çöp kamyonunun arka kısmı yukarıya kalktı. İçindeki çöp dışarıya itildi. Çöpler büyük bir deponun içine düştü. Buradaki çöpler dev bir vinç yardımıyla taşıma bantlarına aktarıldı. Çöpler yakma odasına taşınarak yakıldı. Çöpleri yakınca çok miktarda ısı ortaya çıkar. Bu ısıyı kendi enerji santralimizde elektriğe dönüştürüyoruz. Arta kalan malzemeyi de yol yapımında kullanıyoruz. Böylece çöplerden farklı şekillerde yararlanmış oluyoruz diye açıkladı Mustafa. Geri dönüşüm kutularında topladığımız çöpler nereye gidiyor diye sordum. Onlar özel bir tesiste işleniyor. Haydi gel, şimdi oraya bakalım dedi Mustafa. Geri dönüşüm kutularında toplanan çöpler buradaki büyük tesiste taşıma bantlarına konur. Burada her şey tam otomatik çalışır. Atıklar türlerine göre ayrılır. Örneğin metal şeyler güçlü bir mıknatısla çekilir. Hafif plastik, poşet ve folyolar basınçlı havayla ayrılır. Taşıma bandının sonunda yer alan görevliler ise elle ayıklama yapar. Çünkü bazen otomatik ayırma işleminden kaçan atıklar olabiliyor. Ardından plastik malzemeler küçük parçalar haline getirilir ve temizlenir. Sonra da eritilir. Eritildikten sonra üretimde yeniden kullanılır. Buna geri dönüşüm denir diye açıkladı Mustafa. Atık madde işleme tesisinin yanında geri dönüşüm deposu var. Geri dönüşüme bazen recycling de denir. Çöplerin çoğu yeniden değerlendirilebilir. Buna geri dönüşüm denir. Örneğin metal, cam, tahta, elektrikli aletler geri dönüşüme sokulur. Geri dönüşüm için çöpler türlerine göre ayrılır. Geri dönüşüm konteynerleri dolduğunda bu tesise getirilir.
Metal atıklar bazı fabrikalara satılır. Orada eritilip yeni ürünlerin üretiminde kullanılır. Ayrıca geri dönüşüm tesislerine zehirli veya tıbbi atıklar daha teslim edilir. Bunların kanalizasyona boşaltılması sakıncalıdır. Çünkü örneğin boya, hastane atıkları, yağ ve tiner gibi maddeler özel geri dönüşüm tesislerinde toplanır diye açıkladı Mustafa. Daha sonra yol kenarındaki cam toplama konteynerlerine baktık. Depozitosuz şişe ve camlar bu konteynerlere atılır. Cam değerli bir ham maddedir. Bu yüzden normal çöp tenekesine atılmamalıdır. Cam ve şişeler renklerine göre ayrı konteynerlerinde toplanır. Beyaz cam, yeşil cam ve kahverengi cam gibi diye açıkladı Mustafa. Bak, şu anda cam konteynerleri boşaltılıyor. Kamyonda üç bölme var. Her biri farklı renkli camlar için. Daha sonra kamyon bu camları geri dönüşüme tesisine götürür. Orada camlar temizlenir, parçalanıp öğütülür. Öğütülmüş camlar eritilip cam üretiminde yeniden kullanılır. Biz temizlik görevlileri sadece sokakları süpürüp çöpleri toplamayız. Örneğin kış geldiğinde yolları açmak ve tuzlamak da bizim işimizdir. Bunun için yol açma makineleri kullanılır. Yağan kar bu araçlarla temizlenir. Tuzlama aracıyla yollara tuz ve mıcır dökülür. Böylece buzlanma ve kayma önlenir. Ayrıca kavşak veya yaya geçitlerini temizlemek için kürek ve süpürge kullanılır. Bu oldukça zorlu bir iştir. Üşümemize fırsat bile kalmaz. O yüzden diye açıkladı Mustafa. Eve dönünce boş plastik kutu ve şişelerden güzel bir oyuncak ev yaptım. Evdeki boş kutuları sadece geri dönüşüm için değil, oyun oynamak için de kullanabiliriz. Babam için komik bir maske yaptım. Yarın işe böyle gideceğini söyledi. Buna çok güldük. Büyüyünce geri dönüşüm uzmanı olmak istiyorum. Bugün bu konuda pek çok şey öğrendim çünkü.